Sen bizi bu dünyaya gönderdin ve sen bizden daha iyi bilirsin bizim için neyin iyi olduğunu. Ben senden sadece bildiğim kadarını isteyebilirim. Sen hayatımızın eksiklerini biliyorsun. Neler yapmak ve başarmak istediğimizi biliyorsun. Bu yüzden sana dönüyorum ve senden istiyorum. Senden başka kimsemiz yok. Sen bize en hayırlısını, en iyisini verirsin. Sana olan güvenim ve sevgim sonsuz. Bize tüm evrenin kapılarını aç. Tüm mucizelerini göster. Bize mükemmelliğini göster. Çünkü biz sensiz hiçbir şey başaramıyoruz. Sevmek istiyorum. Sevmeyi öğrenmek ve öğretmek istiyorum. Sen bize dostlarımızla yaşayabileceğimiz mükemmel bir hayat inşa et. Zira biz mükemmellikten çok uzağız. Kalbimden geçen her şeyi, tüm isteklerimi ve sevgimi biliyorsun. Bize huzurlu, mutlu, sevgi dolu, sana yakın bir hayat inşa et. Bugüne kadar yaşadığım hayatı ben seçmedim. Çok acı çektim. Ve eğer özgür iradem varsa sevgi dolu, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hayatı seçiyorum. Bu dünyadaki görevimi yerine getirebilmek için ve güzel yaşamak için sonsuz hazzı ve sevgiyi seçiyorum. Beni değiştirmeni, koşullarımı değiştirmeni ve sana son nefesime kadar ihsan etmeyi seçiyorum. Senden istiyorum. Çünkü senden başka isteyebileceğim kimse yok. Sana minnettarım yaşadığım her şey için.